Yani aslında bizim bir yönetme sistemine ihtiyacımız var. Konu buradan çıkıyor. Çünkü e, iki bin on senelerinden önce ben de yaklaşık on beş senedir e, inşaat sektörünün içinde olan birisi olarak konu sadece F T P bazındaydı. Hani doküman kontrol sistemi nedir? Hani biz bu onay süreç, süreçlerini nasıl dijitalleştirebiliriz? İşte nasıl bu hard copy'lerden kur, kur, kurtuluruz şeklinde düşündüğümüzde E, otomatikman bununla ilgili yani sorun aslında dert edinmek. Yani bu sizin derdinizse buna bir çözüm bulmaya çalışıyorsunuz. Tabii işveren tarafında çalışınca ne istediğinizi iyi tariflemeniz lazım. Biz proje tarafında ne istediğimizi biliyoruz, görebiliyoruz. Ama projeyi götürürken nasıl işimizi daha kolaylaştırırız sorusuna cevap bulmak artık bu dosya transfer sistemlerinden daha öte bir şeydi. Dolayısıyla bunu tarif etmeye çalıştık ana yüklenicimizin şartnamelerinde ihaleye çıkmadan önce. Yani proje tarafı kolay, hep yaptığımız şey zaten.
Doğru.
Keşif, metraj vesaire onları çıkartmak, projelendirmeyi oluşturmak. Ama bu sistemi e, tarif edebilmek, hani neyi istiyoruzu tarif edebilmek ana yüklenici şartnamesinde e, ihtiyaçtan doğuyor aslında.